Evet, meridyenterapi cihazımız böyle bir sistemle 3 tane ayrı yeri var. Birincisi eldivenle ilgili. Gördüğünüz gibi böyle bir kablosu var. Bu kablolar önce şöyle bir iç eldiven giyiliyor. O eldiven giyildikten sonra da bu gümüş eldivenler ıslatılarak kullanılıyor. Gümüş eldiven. Bir de bu şekilde bir kumandamız oluyor. Bu kumandamızla da artı ve eksi yaparak frekansın bedende yüksek ya da eksik geldiğinde onu ayarlaması. Çünkü enerji kanalları tıkalı olduğu zaman frekans oradan geçerken rahatsız eder. Rahatsız ettiği için kişi elindeki bu kumandayla istediği kadar artırıp istediği kadar düşürebilir. Nasıl kremlerimiz var? Öncelikle böyle bir kremimiz var. Özellikle bu cihaz için üretilmiş, iletkenliği artıran, içinde ağrı kesici özelliği olan elmanın kök hücresinde oluşan balzam dediğimiz bu kremden bunda da var. Öncelikle bunu sürüyoruz. Bunu sürdükten sonra işlemi yapıyoruz. İşlemi yaptıktan sonra, bittikten sonra da balzam dediğimiz hem yakıcı, ısıtıcı hem de vücuttaki toksinlerin atmasına yardımcı olacak bu kremi sürerek özellikle sırt kısmını streçliyoruz ve 1 saat kadar sırtında kalarak sırtından toksin atmasını sağlamış oluyoruz. Onun dışında bölgesel olarak istersek böyle pedleri var. Pedlerini kullanarak özellikle ağıran kısımlarda meridyenterapi bittikten sonra birisi ayağa takılıyor ya da belli yerlere, diğeri de ağıran bölgeye kullanarak oraya ekstra bir müdahale yapmış oluyorsun. Yani seans bitti, özellikle boynum ağrıyor, ben boynuma pedleri takarak bir 5 dakika daha ilave bir seans eklemiş oluyorum. Onun dışında böyle bir yüz başlığı var. Bu yüz başlığı da 3 tane seçenekli. Bunu kullanmak için de mutlaka bu jelimizin olması çok önemli. Bunun sayesinde iletkenlikle o ses dalgalarını vererek güzel bir sonuç elde etmiş oluyoruz.